Ebru Gündeş şarkı söylerken kafasına taş attılar.
Gençler derdiniz ne? Delikanlı adam bunu yapmaz. Bunu yapmaz. Ben mesela merak ediyorum. Polis arkadaşlar nerede?
Taşlar ve yumurtalar yağmaya başlayınca sahnedeki Ebru Gündeş neye uğradığını şaşırdı. Protestoculara tepki gösterdi.
Önünüzde hanımlar var, çocuklar var. Delikanlı adam bunu yapmaz. Eğer bir niyetiniz varsa başka yerde yapın gösterinizi.
Gruptakiler zafer işaretleri yapıp sloganlar attı. Ebru Gündeş ise ısrarla konserine devam etti. Ancak başını sıyırıp geçen taş sanatçıyı çileden çıkardı.
Ben o aranızdaki insanları size emanet ediyorum. Sizlerin eline bırakıyorum ve konserimi yarım keseceğim. Hayatımda da ilk defa böyle bir şey yapacağım. O insanları da size emanet.